Estetik müdahale gerekiyorsa yapılmalıdır Meral.
Aa, ben hiçbir cerrahi müdahaleye izin vermem yüzümde. Ama bir krem çıkar, biraz toparlar, ona varım. Kaç para olursa olsun alırım.
<laughs> Öyle bir izin verirsin ki henüz iyi görünüyorsun da onun için. Hele bir gerçekten yaşlanmaya başla. Değil mi Harun? Ne kadar iyi görünüyor değil mi yaşına göre Meral?
Sahi sen kaç yaşındasın Meral?
Aa!
<laughs> Hayret yani.
Aa, vallahi siz çanak tutuyorsunuz ikiniz. Bana sormaktan başka bir seçenek kalmadı ki. Ben doktorum. İlk bilmem gereken şey bu. Allah Allah.
Bunu en son söyleyeceğim insan sensin.
Uğraşma Harun, ben söyleyeyim. elli dört yaşında.
Aa, nasıl da uyduruyor.
Sizler yabancı değilsiniz. Ben biraz içkiyi fazla kaçırdım. Bütün haftanın yorgunluğu, yol falan da binince izin istiyorum. Siz keyfinize bakın. Kusura bakmayın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Haruncuğum birazcık daha içki alır mısın?
Peki. Bir tane daha alırım. Sonra da kalkarız ha? Gideriz, tamam mı?
Hı hı.
Ha, sabah bir planın var mı Meral?
Seni biraz fazla görmüyor muyum son günlerde Harun?
Aa, kendinden bu kadar çabuk bıktırman çok ayıp doktor. Ne oldu? Kadınlar üzerindeki yeteneklerini yitirmeye mi başladın yoksa?
Onu suçlama Kumru. Asıl sorun bende galiba. Bence ben ilişkiler konusunda tam bir amatörüm. Uzun süre karanlıkla yolculuk etmekten gözümü normal ışığa alıştırmam biraz zaman alacak.
Bu sohbette bir şifre mi var yoksa ben mi çok içtim?
Aa. <laughs> Yok canım.
Oo, aman aman parlıyorsun komutanım.
Veda.
Ay, hadi gidelim çabuk şuradan. Yoksa sırayla hepsi dalga geçer bunların. Hadi.
Tamam.
Hadi Veda.
Aa, siz nereye?
Dolaşacağız biraz.
İlk randevuları.
Vay.
Ne randevusu ya? Hava alacağız işte.
Randevusu olan bir kıza benziyor mu? Şunun haline bak. Yataktan kalktığı gibi. <laughs> Bak, randevusu olan kız böyle olur.
Uzatma Jüjü. Ben böyle rahat ediyorum.
Hadi görüşürüz.
Basri ile Veda nereye gidiyor arabayla?
Bilmiyorum, birkaç saat için arabayı istedi benden.
Bu kadar tepemize çıkartmasak iyi olacak bunları bence. Bak Zühre çok sinirleniyor o kıza. Çok ölçüsüz, çok terbiyesiz bir kız diyor. Bence artık Gül Ağa ile konuşalım, evine gönderelim.
Baran'la konuş, ben ilgilenmiyorum bu meselelerle.
Meral'le Harun bayağı iyi anlaşıyorlar gibi değil mi?
Öyle görünüyor, negatif bir şey almadım.
Meral geçen gün bayağı içini döktü. Çok yalnız bir yaşamı olmuş. Aynı Harun gibi.
Öyle mi? İyi işte, acısını çıkartırlar.
Bu yaşta çocukları da yok. İnsan çocukları olmamasına bu yaşlarda...
Herkes senin kadar şanslı olamıyor Kumru Hanım. Ama bana öyle geliyor ki sen çocuklarından bir tanesini sonsuza kadar kaybetmek üzeresin.
Ne demek oluyor şimdi bu? Ne oldu?
Duygu dün gece evi terk etmiş. Babası gelmiş çocukları götürmüş. Baran evde değilmiş. Baran eve gelince sabaha karşı Duygu gitmiş.
Ne? Bana neden söylemedin?
Ne yapacaktın söyleseydim? Hı? Bizi beş yıl önceye geri mi döndürecektin? Bak Kumru, o yıllarda yaptığın o korkunç şey bir tek Baran'a zarar vermişti. Tabii o kızcağıza da. Ama şimdi bir sarmaşık gibi herkes sarıyor. En kötüsü de küçükleri. Kendi öz torunlarını.
Aman Allah'ım. Baran asla Duygu'ya olanları anlatmamalı. Asla.
Dilini kes. Ancak öyle engel olabilirsin.
Baba.